Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Dinimde Allah bana yeter. Dünyamda Allah bana yeter. Gam ve tasa veren şeylere karşı keremi sonsuz olan Allah bana yeter. Haddini aşıp saldıranlara karşı hilim ve kuvveti nihayetsiz Allah bana yeter. Arkamdan tuzak kuranlara karşı azabı pek şiddetli, kudreti ve bütün kudretlerin üstünde olan Allah bana yeter. Ölüm esnasında rahmeti hudutsuz olan Allah bana yeter. Kabir sorgusunda re'feti sonsuz Allah bana yeter. Hesap günü keremi nihayetsiz Allah bana yeter. Mizanda lütufları çok olan Allah bana yeter. Sırat köprüsünde kudreti namütenahi olan Allah bana yeter. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettiğim o arş-ı azimin Rabbidir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ümmeti Muhammed'i ıslah eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e içine düştüğü gaflet ve sıkıntılardan kurtuluş yolları ihsan eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Allah'ım kendilerine muhabbet nazarıyla bakmadığın kimselerin yüzlerini bize de gösterme. Allah'ım kalplerimiz ve bütün uzuvlarımız senin yedi kudretindedir. Bizi onlardan hiçbir şeye malik kılmadın. Öyleyse ne olur? Onların koruyup gözeteni sen ol, velisi sen ol. Allah'ım tul-i emelden sana sığınıyorum. Çünkü tul-i emel hayırlı amele mani olur. Seni tesbih ediyor, sana hamdü senada bulunuyor, senden başka bir ilah olmadığını bir kez daha ikrar ediyor ve günahlarımdan beni temizlemeni diliyorum. Senden sadece senin hazinelerinde bulunan fazl rahmetini istiyorum. Ey en ince noktalara kadar ihtiyaçları gören, gözeten Allah'ım! Gizli ve sürpriz lütuflarınla benim de yar ve yardımcım ol. Bana da yetiş. Ben ihtiyaçla kıvranan bir zelilim. Sen ise kudret ve zenginliği nihayetsiz bir kavi ganisin.
Ey hesapları gayet süratli gören, cezalandırması pek şiddetli olan, istediği kullarını bağışlayan, onlara rahmetiyle muamelede bulunan, semavat ve arzı yaratan, her şeyi yoktan var eden, daneleri ve çekirdekleri çatlatıp yararak gelişme yoluna koyan, karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran, bütün iyiliklerin yegane sahibi olan, seyyiatı, kötülükleri uzaklaştıran, hataları, kusurları bağışlayan, yarlıgayan, kusurları örten, belalara geçit vermeyen, sürçmeleri görmezden gelen, ölüleri ve ölü ruhları dirilten, yeri ve gökleri aydınlatıp nurlandıran Allah'ım, senden huzurunda bulunduğum şu saatlerde ihtiyacımı karşılamanı diliyorum. Evvelkilerin ve sonrakilerin yegane ilahı, gökleri ve yerleri eşsiz surette yaratan, celal ve ikram sahibi sensin. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, paklardan pak aline, bir kerem ile mevsuf ashabına da salat ve selam eyle. Bütün bunları senin rahmetinden Efendimiz Mefhar-ı Mevcudat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hürmetine istiyorum ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bizler de Maruf Kerhi Hazretleri'nin duasına amin diyoruz. Onun hürmetine bizim de dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Bizim de günahlarımızı bağışla, hatalarımızı gö- görmezden gel Allah'ım, ört Allah'ım. Bütün dualarımızı kabul eyle, ibadetlerimizi kabul eyle. Ve şu anda amin diyen kardeşlerimizin de her ne istekleri, her ne dilekleri, her nasıl duaları varsa hepsine kabul eyle, yerine getiriver ya Rabbi. Senin hazinen sonsuz ya Rabbi. Bizleri hem dünyada hem ahirette iyilik ver ya Rabbi. Bizi iyilerle beraber eyle. Cennet ve cemalullah ile şereflenen kullarından eyle Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.